Evet sevgili öğrenciler, 8. sınıf 2. dönem 1. yazılı sorularıyla karşınızdayız. İlk bölümde çoktan seçmeli sorular var. Hadi hep birlikte cevaplayalım. 1. Neslin korunması ile ilgili olarak aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Sağlıklı bir toplum için neslin korunması gerekir. Doğru. İslam dini neslin korunması kapsamında nikaha önem vermiştir. Doğru. Aile neslin korunmasında en önemli kurumlardandır. Doğru. Neslin korunmasında sadece devlet sorumludur. Yanlış. Birinci sorumuz D şıkkı. İkinci sorumuz Ayet-el Kürsi'nin anlamı içerisinde aşağıdaki konulardan hangisi bulunmaz? A. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O daima diridir, kayyumdur, bulunur. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur, bulunur. Öyleyse Rabbin için namaz kıl, kurban kes. Böyle bir kavram yok. D şıkkı, onun sonsuz kudreti gökleri ve yeri kaplar. Doğru şıkkımız C şıkkı. Hz. Muhammed her zaman dürüstlüğüyle tanınmış, kimseyi aldatmamış, asla yalan söylememiş ve verdiği sözlerde durmuştur. Bu yüzden ona Muhammedül Emin denilmiştir. Peygamberimize hangi özelliğinden dolayı Muhammedül Emin denilmiştir? Cesur olması, anlayışlı olması, güvenilir olması, güler yüzlü olması. Doğru şıkkımız C şıkkında bulunan güler yüzlü olması. İnanmadığı halde inanmış gibi davranan, içi dışı başka olan güvenilmez insanlara münafık denir. Aşağıdakilerden hangisi münafıklığın işareti değildir? Yalan söylemek, sözünde durmamak, emanete hainlik etmek münafıklığın işaretidir. Ama A şıkkında bulunan dürüst olmak münafıkla alakalı değil. Doğru şıkkımız A. Beşinci sorumuz, bir iş için bilgi veya yol, yöntem sormak, danışmak, görüş almak, fikir alışverişinde bulunmak gibi anlamlara gelen güzel davranış aşağıdakilerden hangisidir? Okumak, istişare, hoşgörü, cömertlikten istişare olacak sevgili öğrenciler. B şıkkı. Altıncı sorumuz, haksız yere bir serçeye veya daha küçük bir hayvana zarar veren insandan Allah bunun hesabını mutlak soracaktır. Bu hadis-i şerifte yukarıda verilen hadiste Hz. Muhammed'in hangi özelliği öne çıkmaktadır diyor. Burada adalet kavramı öne çıkmaktadır. Altıncı sorumuzun cevabı A. B bölümünde sevgili öğrenciler bazı kavramlar var. Yaşama, iman, rızık, din, üsvetül hasene, hatemül enbiya, tevekkül. Bu kavramlardan diyor uygun olanları aşağıya eklememizi istiyor. Akıl sahibi bireyleri kendi özgür iradeleriyle iyiye ve doğruya yönelten ve onların mutluluğunu amaçlayan ilahi kurallar bütününe din denir. İlk boşluğumuz din. İslam bireyin nokta nokta yaşama hakkını en temel hak olarak görür ve henüz anne karnındayken güvence altına alır. İkinci boşluğumuz yaşama. Üçüncü boşluğumuz Hz. Muhammed ve tüm Müslümanlar için üsve-i hasene, yani en güzel örnektir. 9'daki boşluğumuz üsvetül hasene.
Son cümlemiz, sizden biri kendisi için istediğini Müslüman kardeşi için de istemezse gerçek anlamda iman etmiş olamaz. Son boşluğumuzda iman olacak. C bölümünde doğru yanlış cümlelerimiz var. Kur'an ayetlerini geniş bir şekilde ayrıntılarıyla açıklayan bilim dalına meal denir. Yanlış olacak. Bu tefsir olması gerekiyor. 1 Y. Hz. Muhammed örnek sözleriyle insanları iyiye ve güzele yönlendirmiştir. Bu doğru. Hz. Muhammed'in arkadaşlarına danışarak, yani istişare yaparak dünya işlerini yürütmüştür. Evet, doğru olacak. İslam dini insanın akıl sağlığına zarar verecek şeylerden uzak durmamızı istemiştir. Bu da doğru. İslam dinine göre insanların yaşam hakları çok önemli değildir ve önemli olan sadece ahirettir. Yanlış olacak. Birinci ve beşinci cümlemiz yanlış, diğerleri doğru. D bölümünde Asır suresinin boşlukları verilmiş. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr innel insane lefi husur illellezine amenu ve amilus salihati ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabır. Anlamı itibariyle andolsun zamana ki insan gerçekten ziyan içindedir. Ancak iman edip salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler, birbirlerine sabrı tavsiye edenler değildir. Yani onlar ziyanda değildir. Hepinize başarılar dilerim.